Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem, güzel mi güzel, şöyle ağır ve gösterişli, şık duran bir modelle karşınızdayım. Şöyle sade renk yazmam var. Dilerseniz çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz muhteşem bir modelle karşınızdayım. Şöyle altına yeşil çiçeklerine de şöyle şu güzel açık renklerle yapacağım değerli dostlar. Bugün yapacağım model gerçekten çok güzel bir model. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim değerli dostlar. Zil butonu aktif hale getirirseniz model ve video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz modellerimden. Şimdi de hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle iplerimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle daha önce bir sıra zürafa geçtim. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafamı ipimi düğümledim bu şekilde. Hemen bir zürafa yapıyorum. Önce şuradaki ipimi de alayım. Hemen zürafa yapıyorum. Şöyle zürafaya geri dönerek buraya kirpik yapıyorum. 1 2 3. Buraya 3 kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 tane trabzan yan yana yaptım. Şimdi dördüncü trabzana tekrar geri dönerek ilk yaptığım kirpiğe ipimi atıyorum. Hemen ipimi buraya düğümledim. Şimdi buranın içine girip bakın ipin üzerine 1 2 ve 3. İpimi aşağı atıyorum. Ve tekrar buraya 1 ve 2. Toplam buna da 3 tane kirpik yaptım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane şöyle boş zürafa yaptım. Şimdi 13. zürafama tekrar döndüm ve kirpik yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar 4. zürafama bu şekilde döndüm. İlk yaptığım kirpiğin şimdi ipimi düğümledim. Hemen şurada iğnemi geçiriyorum ve tepeye 1, 2, 3. Hemen ipimi aşağı atıyorum ve buraya tekrar 1 ve 2. Evet. Şöyle ara modelim bu şekilde olacak. Şimdi tekrar 12 tane şöyle zürafa araya bırakıp bir diğer ara modelimi yapacağım. Şimdi aynısından şöyle buraya da 12 tane zürafa ve tekrar şu yapraklarımdan yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle 3 tane ara modelimi yaptım. Şimdi hemen şuradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zürafaya hemen şöyle ipimi düğümlüyorum.
Hemen şöyle bir zürafa yaptım. Tekrar sıra sonuna ipimi atıyorum ve ikiye katladım. Önce içine bir düğüm atıyorum. Ve şöyle minik bir zürafa, ikinci zürafamı yaptım. Hemen şöyle geri döndüm. Tekrar zürafama ve aynı zürafanın içine bir zürafa yapıyorum. Hemen ikinci zürafamın içine de bir ve iki. Bu sırada 3 zürafam oldu. Şimdi tekrar dönüyorum. Şöyle aynı zürafanın içine bir ve tekrar zürafa yaptım. Ve üçüncü zürafamın içine de ikinci zürafamı yaptım. Ve toplamda 4 tane zürafamız oldu hanımlar. Şimdi tekrar başa dönüyorum ve bu sırada zürafalarımı 5'e çıkartacağım. Aynı tepedeki bakın zürafaya 1. Şimdi ikinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Ve dördüncü zürafa 1 ve 2. Evet. Toplamda 5 tane zürafamız oldu. Şimdi hemen buradan bunu alıyorum. Ve hemen sarı ipimi alıyorum. Şimdi sarı ipimle şöyle ortadaki zürafama toplamda 5 tane zürafamız var. 1, 2 buradan, 2 tane de diğer taraftan bırakıyorum. Şöyle ipimi düğüm attım. Hemen bu zürafanın içine şöyle bir kirpik yapıp ikinci kirpimi yapıyorum ve üçüncü kirpiği yapıyorum. Evet. Bu da modelim. Bu şekilde hemen bunu da buradan alıyorum ve bu şekilde hemen buraya da mor renkte bu ipimi buraya da aynı modelden buraya hemen yapıp geliyorum.
Evet hanımlar. Bakın iki rengi de bu şekilde tamamladım. Şöyle çok hoş, güzel, tatlı bir model oldu. Dilerseniz tek renkte, dilerseniz böyle şöyle rengarenk de yapabileceğiniz hoş bir model oldu. Şöyle çıtı pıtı, ağır duran şöyle bu şekilde hemen şöyle yazmamın üstüne de size göstereyim. Bakın çok hoş, güzel bir model oldu. Evet değerli hanımlar, değerli dostlar. Modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bu şekilde bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.